Merhabalar delikanlı. Demek bugün benim lüks, ultra pahalı, kocaman 70 milyon dolarlık malikanemde çalışıp buranın temizliğini yapmak isteyen genç sensin ha? Merhabalar efendim. Evet, o genç benim. Efendim ya, işsizim biliyor musunuz? Paraya ihtiyacım var. Sizin yanınızda hizmetçi olarak çalışmak istiyorum. Mümkünse. Elbette ki mümkün evladım. Ben zaten bir temizlikçi arıyordum. Bütün binayı çekip çevirecek. Güçlü, kaslı, aslan gibi birini arıyorum. Efendim temizlikçi aradığınıza emin misiniz? Daha çok MMA dövüşçüsü arıyormuşsunuz gibi. Kasa ne gerek var ya? Ben her yeri temizlerim efendim. Vay, iddialısın. Aferin, severim iddialı adamları. En çok da iddialı birini arıyorum evladım. Ben o yüzden seni sevdim. Evladım, bak şu benim kızımın atı Pony. My Little Pony. Bak nasıl bakıyor, görüyor musun keratayı? Bu at her yere pisliyor evladım. Her yere. Evin birçok muhtelif yerinde at pisliği bulabilirsin. Senin görevin bu at pisliklerini temizlemek. Temizlerim efendim, ne olacak? At pisliği bizim evde her gün Ne? At pisliği mi? Ben temizlikçi olmaya gelmiştim. Tamam işte, temizlikçi olacaksın. Kızımın atı olan Pony'nin ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra bıraktığı dışkısal atıkları toplayıp imha merkezine götüreceksin. İmha merkezi derken efendim? Bizim yatak odasındaki tuvalet. Oraya götürüp atacaksın, sifonu çekeceksin. Anladın mı? Anladım efendim. Ama ben yine de ilanda ev temizliği diye görmüştüm de. Evin içinde at geçmiyordu efendim. Evet delikanlı, geçmiyordu. Çünkü öyle yazdığım zaman kimse gelmiyor. Lakin sen bayağı muhtaçsın. Ve bu paraya ihtiyacın var gibi duruyor, baksana. Çöp adamsın. Açsın değil mi? Evet efendim. Açım ve muhtacım. Baksanıza, çöp adamım. İyi. O zaman bu iş senin için biçilmiş kaftan. Bak, Pony seni sevdi. Hadi oğlum. Pony ile biraz ilgilen. Arkasında bıraktığı pislikleri temizle. Senden başka bir beklentim yok. Bunun için aylık 2500 dolar artı yol artı yemek alacaksın. Mis gibi değil mi? Yol, yemek artı 2500 mü? Ana! Mis gibi efendim, mis gibi. Baksanıza zaten. Pony'e ben kurban olurum. Mis gibi efendim. Bu işten daha temiz işi nereden bulacaksın? Mis gibi. Aslanım Pony, aslan... Pony? What the f*** is this shit? This is a horse shit. Şimdi sen bunu temizle Trollface, tamam mı? Ben aşağıda çok önemli, acayip yüksek gelir getiren işimle uğraşacağım. Hadi Trollface, göreyim seni. Tabii efendim, tabii. Siz o yüksek getirili işinizle uğraşın. Ben de...
Lan. Ulan at. Kardeşim sen atsın ya. Ne yedin bu kadar da Allah Allah çıktı ya. Lan şşt, şerefsiz at. Bari çimenleri ye oğlum ya, Allah Allah, beton yeme. Şuna bak ya. Beton yiye yiye resmen beton gibi çıkartmışsın ya. Kardeşim atlığın da bir şeyi vardır, raconu yani. Allah Allah, böyle oluyor mu ya? Şuna bak ya oğlum, bu bununla çıkar mı lan? Allah kahretmesin. Ya çok pis bir işmiş ya. Adam pisliğin teki çıktı Rıza Baba. Anasını satayım, bana verdikleri işi görüyor musun ya? Şuna bak ya. Nelerle uğraşıyorum oğlum ben. Heh, geliyor yine. Ne oldu lan? Bıraktığın parçayı almaya mı geliyorsun? Yok. Buraya yine pisleyeceksin değil mi? Oğlum bana bak. Bak seninle anlaşırız. Anlıyor musun? Seninle anlaşırız gibi duruyor. Zeki bir ata benziyorsun. Daha fazla bundan bırakırsan eve Kur'an çarpsın akşam seni kasaba götürür sucuk yaparım. Anladın mı lan beni? Anladın mı? Daha fazla pislik yok. Lan! Ulan! Ulan oğlum. Lan var ya. Bugün en büyük düşmanım sensin at. Bu evdeki en büyük düşmanım sensin. 24 saat boyunca hizmetçi olacağım ve senden intikamımı alacağım. Oğlum ya. Ya. Arkadaş ya. Adamların yaşadığı hayata bak. Anasını satayım, bir tarafta S500, üf içine bak. Bir tarafta Range Rover, plakası I Love Dead. Adamın kızına ait galiba. Anasını satayım, bir tarafta benim külüstür. Bir de şöyle bir külüstür var. Bu kimin bilmiyorum. Evin hizmetçisi olabilir. Bakayım. Yorgancı, yogacı. Yorgancı mı? Yurgacı mı? Yogacı mı? Oğlum yogacı diye bir meslek mi var lan? He? Baklavacı gibi. Allah Allah. Daha neler duyacağız ya. Bir o adamın araba, bir de benimkine bak. Aga yok yok belli. Yorgancı da gariban adam baksanıza. Arabası yok. Bir şunlara bak, bir bize bak. Ulan gelmişiz burada at pisliği temizliyoruz ya. Arkadaş benim çekilecek kaderim varmış. Ne yapacaksın? Temizleyeceğiz. Sus lan, kişneyip durma bak yine geliyor bak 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 bak. Lan Pony sen benim düşmanım mısın oğlum? Yapma lan artık tamam. Üstüne bir daha gelip bir daha yaparsan bu master yapmak olur oğlum. E bir de gel doktora yap. Allah Allah. Lan yapma vallahi seni kasap sucuğuna çeviririm. Hiç dinlemiyor da terbiyesiz ya. Çatır çatır bırakıyor. Allah kahretsin. Bugün 24 saat boyunca temizlikçi olacağım. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Trollface'in maceralarına devam ediyoruz. Ve bugün gördüğünüz gibi Trollface ile birlikte süper lüks bir malikanedeyiz. Vinewood yazısının yakınındaki malikanede ve arkadaşlar kendimize bir iş bulduk. Hem de gayet güzel getirili 2500 artı yemek artı sigorta, gayet güzel bir teklifti. Kabul ettik. Temizlikçilik dedik. Ne kadar zor olabilir ki? Alt üstü ev sileriz dedik. Lakin bir de baktık ki bizi at temizliği için tutmuşlar.
Lakin öyle seyis gibi falan değil. Pony diye bir at var ve resmen evin her yerini pisliyor. Bugün Trollface ile birlikte bu pislikleri temizleyen 24 saat boyunca hayatını kazanmak için temizlikçilik yapan bir adam olacağız. Bakalım 24 saat boyunca neler yaşayacağız. 24 saatin sonunda tam olarak istediğimiz gibi para kazanabilecek miyiz? Hadi başlayalım. Ya yemin ediyorum bu kadar pis bir meslek olmaz ya. Ulan yemin ediyorum günlük ödemesi güzel olmasa vallahi yapmam. Ah! Haftada 2 gün çalışacağım. Cumartesi, pazar. Anasını satayım. 2000 ops 500 artı yol artı yemek alacağım. Ya düşündüğünüz zaman fena değil. Ayda altı üstü şurada nereden baksanız 8 gün falan çalışıyorsunuz en fazla. Lakin iş pis oğlum, iş. Şuna baksana. Lan oğlum Pony. Çok geziyorsun bak. Çok gezenin ayağına bok bulaşırmış. Gezme vallahi bacağını kırıp götüreceğim. Akşama kavurma yapacağım. Ya bak ya. Buraya da pislemiş oğlum ya. Ya sen ne iğrenç bir hayvansın ya. Gel. Gel gel gel. Jübileyi burada yap gel. Gel anasını satayım. Allah Allah. Beygire bak ya. Beygire bak. Beygire bak be. Yani kıza. Oğlum. Ev sahibinin kızı galiba. Vay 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 vay. Yanındaki zırtapoz kim lan? Hay maşallah. Merhabalar hanımefendi. Merhabalar. Ay çok komiksiniz Hasan hocam. Acayip. Ay merhabalar. Siz Trollface Bey'siniz değil mi? Pony'nin bakıcısı. Hasan hocam, Pony'nin yeni bakıcısı. Bakıcı demeyelim de sıçıcı diyelim. <laughs> Demek temizlikçisin ha? Evet de. Niye böyle açıkta şey görmüş maymun gibi çığlık attın anlamadım. Çünkü at pisliği temizliyorsun be oğlum. Ayıptır sorması. Sen kimsin ve hangi işle iştigal ediyorsun? Ay Trollface Bey. Kendisi benim yoga hocam Hasan. Kendisi çok profesyonel bir yoga öğretmenidir. Ben de Serin Su. Serin Su mu? Hayatımda duyduğum en ilginç isim. Babanız sizi suda yapmış galiba hanımefendi. Demek o yorgancı sensin ha, mavi vosvosa binen. Yorgancı değil, yogacı canım, yogacı. Biz burada yoga yapıyoruz. Yoga nedir bilir misin sen? Bilmem. Yeniyor mu? Ha ha hayt. Cahil bu serin su. O yüzden tam senin poniye layık. Çekil yoga halımın üstünden de sana yoga neymiş göstereyim. Ulan oğlum gevşek gevşek gülme. Yemin ediyorum var ya, poninin pisliklerini temizlediğim şu sopayla seni temizlerim. Ama neyse. Göster bakayım. He. Neymiş yoga? Ne yapıyor lan? Oğlum o tarafta Azrail mi var? Ne yapıyorsun? Hayırdır? Korkudan sığınıyor musun? Nefes al, nefes ver. Ne alakası var cahil? Buna yoga deniyor. Buna yoga mı deniyor?
Oğlum buna bizim memlekette domalmak diyorlar ama sen bilirsin. Bu bütün gün bu işi mi yapıyor? Ay evet. Kendisi benim yoga öğretmenim. Ben beginner seviyesindeyim ve Hasan Hoca her gün gelip bana yoga öğretiyor. Kendisi bir professional yoga teacher. Professional yoga teacher deyince havalı görünüyor ama bu bildiğin seni böyle eğip büken bir adam yani. Çıkıkçı lan bu. Ay cahil cahil konuşma Trollface. Lütfen cahil cahil konuşma. Hasan Hoca her yerde tanınan bir hoca. Kendisi dünyanın en ünlü hocası. Adını duymayan, bilmeyen yok. Valla ben varım. Adını ilk defa duydum. Hangi Hasan? Sana basan hayt. Yürü git kardeşim. Sen birazcık pislik temizle. Bizi rahat bırak. Ulan bana bak. Doğru düzgün konuş, senin ağzını yüzünü. Ulan işimden olurum ya, işimden. Pekala. Ben gidiyorum. Gideyim de biraz at pisliği temizleyeyim. Ulan böyle maaş alacağım ama kendimi çatıdan atarım daha iyi. Şuna bak ya. Milletin önünde böyle bildiğiniz domalarak para kazanıyor adam ya. Böyle iş olur mu lan? Yemin ediyorum var ya, Pony'e bile şükür eder hale geldim. Pony, Pony. Oğlum var ya, sen kralsın kral. Sen... Lan ben burayı 5 dakika önce silmedim mi? Allah'ın cezası. Seni sucuk yapacağım oğlum. Seni sucuk yapacağım. Ya şerefsiz pisleyip duruyor ya. Şu Hasan'ın da zaten gülüşü sinirimi bozdu. Yemin ediyorum sopayı bir yerinde kaybedeceğim. Delirtiyor beni ya. Tipe bak anasını satayım. Allah'ın yamuğu. Ah hayatım, serin sucuğum. Hava biraz sıcak mı oldu ne? Ben şöyle şezlonga uzansam, sen de bir meyve suyu mu getirsen ha? Şöyle içsek rahat rahat. Lanet olsun ya. Ben şöyle uzanayım. Sen bize bir meyve suyu getir. Hayatım. Ah. Yoga benim kemiklerimi ağrıtıyor biliyor musun? Ay tabii ki de. Tabii ki de Hasan hocam. Siz yoruldunuz, durun. Ben size şuradan bir mahiyato hazırlayayım. Ay vallahi bana çok güzel yoga öğretiyorsunuz hocam. Bir tanesiniz var ya. Ah sen de bir tanesin serin sucuğum. Sayenizde vallahi gül gibi geçinip gidiyorum. Aylık 10.500 maaş. Anasını satayım, iş yok güç yok, yatıyoruz. İki yoga yapıyoruz, para cepte. Temiz. Bir de şu fakire bak. Oh, at pisliği temizliyor. Temizle babam temizle. Çıkar belki troll face. Ulan konuşma ulan konuşma. Yoganı yap sen yoganı. Aa. Lan sen çalışmıyorsun. Mola verdim hayatım. Mola. Benim işim yorucu olduğundan. Serin su bana bir içecek hazırlıyor. Mahiyato. Sen bilmezsin. Lan. Taş attığında kolun mu yoruldu? Yatıyorsun yarım saattir zaten. Ulan arkadaş bu kadar beleşçi bir meslek olur mu ya? Bu kadar beleşçi bir meslek olur mu? Anasını satayım biz burada harcanıyoruz ya. Neyse. Şu fırça pislendi.
Ulan Pony, gidip fırçayı yıkayacağım. Ben gelene kadar burayı kirletirsen ağzına... Bir şey de yapamam ki oğlum, hayvan anasını satayım, ne yapayım? Oğlum ne olur yapma lan. Şşş. Anlayışlı bir abiye benziyorsun Pony. Pony kurbanın olurum, bırakma orayı artık, tamam mı? Şşş. Bak biz anlaştık gibi geliyor Pony. Sen akıllı bir hayvansın oğlum, sen yapmazsın. Pony, Pony, Pony. Tamam, sana güveniyorum. Asla bırakmaz. Lan! Lan! Hain! Bilerek yapıyorsun oğlum ya. Bilerek yapıyorsun. Kur'an çarpsın seni kasap sucuğuna çevirmeyen adam değildir. Değildir lan. Allah'ım yarabbim ya. Nerede demişti lan bu banyoluk? Aşağı katta demişti değil mi? Eve bak anasını satayım. Oh be. Siz yaşayın hayatı. Biz at boku temizleyelim anasını satayım. Aşağı demişti ama en aşağı mı demişti lan? Bir aşağı mı? Oğlum bilmiyorum ki ya. A ne diyorsun?
Sanırım
Bütün şirket varlıklarım donduruldu mu?
Ah!
İcra mı gelecek evime? Her şeyi elimden alacaklar mı?
Patron burada lan.
A lanet olsun.
Şşş, bir şeyler diyor.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Ne diyor oğlum?
İllegal işlerimden kazandığım çok büyük bir param var.
He?
Acayip büyük bir para. Bir çantanın içinde tutuyorum. Onu şimdi bahçeye gömeyim de kimse bulamasın. Daha sonrasındaysa gider icradan evimi alırım. Merak etme dostum. Atlatacağız bu günleri. Ney? İcraya mı geliyorlar? İllegal paran mı var? Daha sonra evi bile satın alabilecek misin? Oha! Ay yok kıymetli dostum, merak etme. Parayı kimse bulamaz. Bu parayı bulan zaten kesin zengin olur. Yok yok, ağacın dibine gömerim. Sadece kız var, temizlikçi var evde. Bir de yorgancı. Yogacı mı nedir işte he o. Tamam tamam, teşekkürler dostum. Daha sonrasındaysa evi hemen ihaleden alırız. Tamam, sıkıntı yok. Bu para zaten şirketten bile büyük, merak etme. Çökerlerse çöksünler.
Vay çakal. Bayağı devlete kazık atacaksın ha? Hii, ayak sesleri geliyor. Şşş, bitki taklidi yap, bitki taklidi yap. Görmez, görmez, görmez. Ulan çakala bak sen. Resmen ooo. Devleti dolandırıyorsun ha. İcraya gelecekler. İcralık hiçbir şey bulamayacaklar yani. Çakala bak. Şşş, takip edelim, takip edelim, takip edelim. Nereye gidiyorsun bakalım? Ulan. Siz zaten karanlık adamlarsınız hep. Kullandı mı lan, ne yapıyor?
Oh! Kafamı duvara çarptım. Buraya da hep çarparım, sakarlık.
Ulan bir insan kafasını duvara nasıl çarpar? Üstelik göz önündeki. Ulan keriz lan bu. Bu adam nasıl zengin olmuş oğlum? Bunun zengin olduğu yerde benim milyoner olmam gerekir. Ulan var ya.
Nereye gidiyor acaba? Sus lan sus. Pony Allah Allah konuşma. Büyük işler dönüyor. Lan bu arada fırçayı yıkamadım, leş gibi kokuyor. Adam farkına bile varmadı. Akşam oldu oğlum ya, akşam. Sanırım koku alma yeteneği akşam olunca köreliyormuş. Bilimsel bir araştırma vardı, okumuştum. Şşş, koş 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 koş. Adamı gözden kaybedeceğiz oğlum, gözden kaybedeceğiz. Nereye gitti lan, nereye? Göremiyorum ki. Aha, şu değil mi lan o? Oğlum hiçbir şey görünmüyor. Hiçbir şey görünmüyor. Allah kahretmesin. Şöyle ağacın arkasına geç. Ağacın arkasına. Heh, tamam gördüm gördüm. Bakalım ne yapıyorsun? Seni gidi çakal.
Abi bakayım. Etraf güvenli. Sanırım kimse yok. Kızım zaten yoga yapıyordur. Ben bu çantayı buraya gömeyim. Daha sonra kimse bulamasın. İcracılardan sonra gelip alayım. Sonra tekrar her şeyi satın alayım. Bu çanta çok önemli. Bu çanta kaybolursa hayatım biter, hayatım.
Vay çakal vay. Alenen gizli kapaklı işler çeviriyorsun ha? İllegal paraların var. Onları devletten kaçıracaksın. Ulan devletten kaçıracaksın da benden nasıl kaçıracaksın? Şşş, çalı taklidi yapıp görmez. Benden nasıl kaçıracağım? Nereye gömdüğünü gördüm. Tam şu ağacın altına yaptı.
Yani altına yaptı derken işte ağacın dibine gömdü. Ulan Pony'nin pisliğini temizliye temizliye aklıma ilk vereceğim örnek ağacın altına yapmak oluyor anasını satayım.
Tam buraya yaptı. Ne demişler? Troll face'ten hiçbir şey kaçmaz.
Pardon, şuraya yaptı değil mi lan? Buraya mı yaptı? Nereye yaptı oğlum? Buraya bir yere bıraktı. Tamam, sanırım burasıydı. Ağacın dibine değil lan, buraya yaptı. Burayı kazıp bu parayı almak benim hakkım. Benim hakkım oğlum, anlıyor musunuz? Pony ile sonuçta o kadar uğraştım. Bence artık kazandım. Değil mi? Hak ettim yani. Doğru değil. Sabahtan beri hayvanın pisliğini temizliyoruz lan. Ne biçim kokuyor, sizin haberiniz var mı? Bu parayla birlikte acayip zengin olacağım. Acayip. Daha sonrasında ise neler olacak neler. Oğlum 5 dakika bekleyin lan, ekran kararıyor. Öğreneceksiniz ne olacağını. Ay baba, parayı sakladığın yeri biliyorsun değil mi? Bak bugün Hasan Hoca gelecekti. Mutlaka ders almam lazım baba. Biliyorum kızım, merak etme, biliyorum. Parayı nerede tuttuğumu biliyorum. Keriz miyim ya ben? Yok baba, ondan demek istemiyorum da. Baksana yani icra geldi. Her şeyimizi aldılar. Küflü araba sürüyoruz baba. Merak etme kızım. Geldik işte, geldik. Özgürlüğümüze geldik ya. Evinden bir gün ayrı kalamadın. Altı üstü otelde kaldın yani, ne var bunda?
Bunlar kim lan? Ay baba, eve yeni güvenlik mi tuttun? Yok kızım, ben güvenlik falan tutmadım. Gel bakayım, anlarız şimdi. İyi günler beyler. Hayırdır, ne oluyor ya? Siz kimsiniz? İyi günler, merhabalar. Kim soruyor? Kim soracak? Bu evin sahibi soruyor. Ben bu evin sahibi. Allah Allah. Bize öyle bir bilgi gelmedi. Bu evin sahibi tuttu bizi. Paramızı verdi ve biz bu evin sahibini tanıyoruz. O sen değilsin. Ne saçmalıyorsun aslanım sen? Ben seni falan tutmadım. En son Trollface'i tuttum temizlikçi diye. Başka da kimseyi almadım. Kızım belli ki dilenci bunlar. Kendilerine akıllarınca iş çıkartıp benden para yolacaklar. Hadi aslanım hadi. Kapının önünden gidin hadi. Burası benim. Bey baba. Anlamadın galiba. Biz bu evin korumasıyız. Buraya kimse yaklaşamaz. Ay baba. Bunlar silahlarını çevirdiler. Ay. Ya baba ne oluyor? Bu evin sahibi biz değil miydik? Ne oluyor? Anlamadım ki kızım. Bizden habersiz ihaleyle sattılar desem imkansız. Dün gece ihaleye konuldu. Bu evin ihaleye çıkacağından bile kimsenin haberi yoktu. Nasıl olabilir? Kimmiş bu evin sahibi? Kim? Ne oluyor kardeşim ya? Ne bu tantana ya? Ne bu tantana Allah Allah. Lan sen mi huzursuzluk çıkartıyorsun Pony? Ne oluyor oğlum ya? İyi piste, iyi piste. Her yere yap. Aa! Eski patronum ve onun kızı. Merhabalar. Hoş geldiniz ya. Hoş bulduk Trollface. Ya ne oluyor bu korumalar falan var. Yeni patron falan diyorlar oğlum, ne oluyor ya? Söyle şunlara. Ben buranın patronu değil miyim ya? Efendim yok, siz artık buranın patronu değilsiniz. Sen ne diyorsun Trollface? Ben buranın patronuyum ya. Seni ben dün işe almadım mı oğlum? Ne diyorsun lan? Aa efendim sizin haberiniz yok değil mi? Ya ben <laughs> dün yolda yürüyordum. Allah'ın işidir. Ayağım bir yere takıldı. Bir baktım, aa çanta. İçinde bir sürü para. Lan dedim, bir sürü para. Aa ne yapmalıyım bununla? Sonra efendim eve gelen icra kağıdını gördüm. Evin hepsi haciz olmuş. Bugün ihaleye çıkıyor falan diyordu. Gece yarısı bankaya gittim. Parayı hesaba koydum. Ondan sonra havale geçtim mi? Yo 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 yo. Benim paramla. Hayır. Evet evet geçtim. Daha sonrasında bütün arabalar dahil her şeyin sahibi oldun mu? Aa, hayır hayır. Olmamışsındır. Hayır. Oldum oldum. Daha sonrasında ise her şeyin sahibi olduğum için otomatik olarak zengin oldum mu? Allah kahretsin.
Hayır. Biz ne yapacağız şimdi? Kızım benim sakladığım illegal parayı bulmuş. Bizim bütün mal varlığımıza çökmüş şerefsiz. Nasıl yani baba? Nasıl ya? Nasıl yaparsın bunu atımızın temizlikçisi? Nasıl yaparsın? Ha? Valla çok kolay yaparım. Yani baktım gece gece çantayı götürüyor. Gizlice takip ettim. Kazdım. Aldım parayı hemen buraya çöktüm. Artık buranın sahibi oldum. Ama biz zengindik. Biz ne yapacağız şimdi? Üzülmeyin canım. Sizler yetenekli insanlarsınız. Gelin gelin lütfen. Korumalar ateş etmeyin, bırakın gelsinler. Gelin ya. Size göre bir iş buluruz Allah Allah. Yani sonuçta malikanem geniş. İş mi yok arasını satayım. Ha bak senin yogacı Hasan. Gördün mü? Hasan ne yapıyorsun lan? İyilik patronum iyilik. Ne yapayım, temizlik yapıyorum. <laughs> Ha ha. Ya Pony Bey o kadar güzel bırakıyor ki efendim yere. Temizlemeden duramıyorum. Ay Hasan hocam ne yapıyorsunuz? Temizlik yapıyorum. En sevdiğim iş. Aylık bana 25.000 dolar verince asla reddedemedim. Trollface harika bir patron. Patron bak beyefendi geliyor. Bırakın lütfen beyefendi 3 tane daha ben temizleyeyim. Bırak oğlum Pony, bırak bırak bırak. Heh, Hasan amcanı kırma. Yani gördüğünüz gibi ben istihdam sağlıyorum. Ya siz de yabancı değilsiniz yani düne kadar patronumdunuz. Düşünürseniz 2 tane daha fırçam var. Ne? Ne? Dalga mı geçiyorsun lan? Sen beni pislik temizlemeye alabileceğini mi sanıyorsun? Hacı amca, şimdi eğri oturup doğru konuşalım. Bak 55 yaşında 60 yaşında adamsın. Bu yaştan sonra hiçbir iş yapamazsın. CEO olarak işe bile başlasan sana verecekleri maaş 15.000 dolar. Ben sana ayda 35.000 dolar teklif ediyorum. Ne dersin? Oha, acayip mantıklı. Fırça nerede? Hemen evin içerisinde, mutfakta. Zaten yabancı değilsin, bulursun. Tamam. Ben hemen fırçayı alayım ve temizliğe başlayayım Trollface Bey. Hemen de adapte oldum, ne kadar kolay. Aa, baba? Ay ne kadar kolay kabul etti Pony'nin pisliğini temizlemeyi. Ay inanamıyorum. Babamı pony temizlikçisi yaptın. Yoga hocam Hasan hocayı temizlikçi yaptın. Hem de pony temizlikçisi. Hasan hocamı anlamadım. Hangi Hasan? Öyle biri yok burada. Hasan? Hangi Hasan? Boka basan efendim, boka basan. <laughs> Ha hayt. Bayılarak basıyorum efendim. Gördüğün gibi yani. Burada herkes mutlu. Yoga hocası falan filan yok. Düşünürsen sana da işim var, gel. Merak etme. Bir hanımefendiye at pisliği temizletmem. Çalış lan Hasan. Vallahi bak yemin ediyorum gün sonu topladığın şey kadar sana ikramiye vereceğim. Hadi koçum. Bak pislik başı 1000 dolar.
Yani senin gibi bir çiçeğe herhalde pislik topla demeyiz canım. <laughs> Ben centilmen bir erkeğim biliyor musun? Öyle şeyler demem yani. Senin de görevin bana kişisel asistanlık yapmak. Yani biliyorsun canım işte yabancı olmadığın konular. Yoga hocasına yapıyordun. Bana şuradan iki tane mahyato canım. Biri az şekerli, diğeri şekersiz. Lan mahyato zaten şekerli olmaz ki, o bir içki, çay değil. Patronumun emirlerini mi sorguluyorsun hizmetçi? Ay yok yok efendim, estağfurullah. Hemen hazırlıyorum mahiyatolarınızı. Ay neden böyle oldu ya? Oysa ki ben zengindim 24 saate kadar. Ne oldu ya böyle? Allah Allah, nasıl olur ya? Trollface hizmetçi olursa çok rahat olur. Ve gördüğünüz gibi videonun sonuna geldik. 24 saat boyunca at pisliği temizleyerek ta en dipten, bayağı bildiğiniz magma seviyesinden en yukarıya kadar çıktım. Nasıl ama? Hizmetçilikten zenginliğe gittik. İşte böyle. Akıl oğlum akıl. Kullanacaksın. İşe gideceksin, işi bileceksin ama gitmeyeceksin. Ay mahiyatomuz kalmamış. Vişne suyu koysam olur mu? Olur güzelim olur. Sen ne yaparsan içeriz. Görüyorsunuz. Patronun kızını bile hizmetçi mi yaptım? <laughs> Lan benim girip de zengin olamayacağım iş yok. Olduğunu düşünüyorsanız yorumlara yazın. Bir sonraki bölüm onu yapayım. Her türlü işten zengin olurum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Trollface ile birlikte efsane bir şey yaptık ve 24 saat boyunca hizmetçi olduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimize fırçayı verip at pisliği temizlettiler. Lakin biz gocunmadık, gücenmedik, gittik, azimle çalıştık ve 24 saat içinde malikaneyi satın alacak kadar para kazandık. Tabi bunu at pisliği temizleyerek kazanmadık ama sonuçta gittiğimiz yer orasıydı. Gördünüz, acayip bir şekilde zengin olduk ve 24 saat içinde en tepe noktaya çıktık. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ve ben mi kaçacağım? Asla. Oğlum ben Huggy Wuggy. Ben Huggy Hulk Wuggy'yim. Gel bakalım. Aa! Demek pes etmeyeceksin ha? Huggy ve de Wuggy. Seni dumbbell sopalarıyla bile dövebilecek kadar güçlendim. Huggy Wuggy. Senin vuracağın artık bana etki etmez. Aa, ne kadar güçlü. Yakala. Aa! Ulan! Lan! Yine beni kaplumbağa gibi çevirme gücünü kullanıyor. Lanet olsun. Ulan oğlum ben artık o güçlerden dayak yiyecek birisi değilim. Huggy Wuggy.
Lan! İkiye bölündü. Çünkü ikiye bölünebiliyorum. Bu benim güçlerimden sadece yarısı. İki güçle birlikte uğraşacaksın.